Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Emanet dizisinin başrol oyuncularından harika aşk dolu fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Çok seveceğiniz inanılmaz güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yepyeni kareler paylaşan e, Emanet dizisinin başrol oyuncusu Yaman ve Seher'in çok güzel kareleri geliyor. Ben de sizlerle paylaştım. İnanılmaz kareler geldi arkadaşlar. Sizler de takipte kalırsanız çok seveceksiniz ve e, umarım beğenirsiniz. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Sizlere her zamanki gibi harika kareler sunmaya devam edeceğim. Ee, şimdilik ise sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde görüşürüz arkadaşlar. Takipte kalın. Ee, ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. İyi seyirler.